Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bahçemin sonbahar görüntüsünü paylaşmak istedim. Böyle benim bahçemde bir duvar sarmaşığı var. İyice yaprakları kırmızıya dönüştü. İşte böyle daha yakından göstereyim. Yapraklarının bir kısmı da yerlere döküldü. Böyle çiçeklerimin üzeri, özellikle süpürmedim bunları. Bu görüntü çok hoşuma gidiyor. Böyle yerler, işte bu böyle piknik masamızın üzeri. Bunlar sanki özellikle atılmış gibi bu yapraklar. Böyle çiçeklerimin üstü. Hep bu dökülen kırmızı kırmızı yapraklarla. Bunlar da böyle zarar verecek diye de korkuyorum. Gerçi hiçbir şey olmaz. Bakar mısınız bu şahane görüntüye? İşte sonbaharı iyiden iyiye bahçem yaşıyor. Artık bahçem kışa hazırlanıyor. Kışın daha bir sakin olacak. Daha çiçeklerin bazıları yok olacak. Ama şu renklerin güzelliğine bakın. Bunlar yeşilden kırmızı, sarı, her türlü rengi barındırıyor. Ve böyle bir taraftan da düşüyorlar. Şöyle tepelerde az kalmış. Bu gelecek yıl herhalde terasa kadar yükselecek. Böyle sarkım sarkım, böyle uçum uçum bir taraftan, rüzgardan da uçtukça yapraklar dökülüyor. Bu da hoş bir görüntü. Burada yerler, her taraf bu kırmızı yapraklarla dolu. Burada uyku çiçekleri tekrar yağmurların yağmasıyla yeşerdiler. Bunlar yaz döneminde yok olmuşlardı. Ama şu anda tekrar canlandılar. İşte böyle gördüğünüz gibi bahçem kışa hazırlanıyor. Burada biberlerim var. Kasım ortasındayız. Hala üzerinde biberler var. Son biberler diyeyim. Böyle.
Bunları özellikle tutuyorum. Yine böyle salatalarda falan kullanıyoruz biz bunları. Birkaç kök biberim var burada. Soğukların başlamasıyla böyle kötü bir görüntü aldılar ama burada iyileri de var. Şöyle hala dalında tutuyorum onları. Şöyle kızaranlar var. Benim dökülen yapraklar biberlerin üzerine kadar gelmiş. Şöyle kırmızı biberler var. Fesleğenler hala canlı. Kışa hazırlanan ısırgan otlarım bunlar. Böreklik ısırganlarım epeyce büyüdüler. Yine bahçem. Bazı arkadaşlar kanalıma yorum atıyor. Burası cennetten bir köşe. Evet, burası benim bahçem ve benim, yani dünyadaki cennetim diye sayıyorum ben bunu. Çok seviyorum bahçemi ve bu çiçeklerle uğraşmak benim çok hoşuma gidiyor. Tekrar bu görüntüyü göstermek istiyorum. Şurası çok harika ya. Masanın altına bile dolmuşlar. Masanın üstü, altı, her taraf yaprak. Ne kadar güzel bir görüntü. Evet arkadaşlar. Doğanın bu değişimini böyle birebir gözlemlemek çok zevkli bir şey. Aslında her gün fark ediyor. Çiçeklerin değişimi. Her gün farklı bir renge bürünüyorlar. Bunlar kızardı ama sukulentlerimde bu yıl pek fazla bir kızarıklık olmadı. Normalde bunların da kızarması lazım. Bizim burada havalar gece ve gündüz birbirine neredeyse eşit gibi sıcaklığı. Yani arada birkaç derecelik fark var. O yüzden sukulentlerimde bir değişiklik olmadı. Aloe veralarım hala canlı. Bu da dikenlerin tacı çiçeğim. Sonbaharda çiçekleri daha minik. Öyle. Bu da çok güzel bir çiçek. Bunu da çok severim.
Burada bir şeftali ağacım var. Onun da yaprakları dökülüyor. Ayrıca benim bir kaktüsüm var. Böyle tek bir dal. Onu burada şeftali ağacına dayadım. Şöyle 1,5 metreye kadar bir boyu var bu kaktüsün. Burada yine mor telgraf çiçeğimin üzerine yapraklar yine düşmüşler. Şöyle kurdele çiçeğim sonbaharda daha bir güzel olmuş. Yine burada bir sukulent var. Böyle iri iri yapraklar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bahçemin sonbahar görüntüsü böyle. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Herkese bol çiçekli günler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çiçekli kalın.